Herkese iyi dinlemeler diliyorum. Ben bugün bütün beyni çocuk yetiştirmek sunum yapacağım arkadaşlar. Bu konuyu seçmemin nedeni şundan dolayı. Şu an bir tane anaokulunda çalışıyorum. Ve çalıştığım anaokulunda her ay düzenli bir şekilde bir kitap okumayı belirledik. Bu Mart ayı içerisinde de Bütün Beyinli Çocuk kitabını seçtim. Ve bu mesela bu 3 hafta boyunca hani bu kitabı okudular ve 3 haftanın sonunda da yani bu haftada bunun sunumunu yapacağım ben de. Yani o sunumu oraya hazırlamıştım ama buraya da sunacağım. Yani o yüzden bu konu üzerine denk geldik. Şimdi kitabın ilk birinci cümlesi şöyle başlıyor. Çocuğumuzun her şeyi hakkında bir fikrimiz varken bütün hayatını yöneten beyni hakkında neden bir fikrimiz yok diye. Bu cümleyi okuduğum zaman bana ilgi çekici geldi. Çünkü yani beyin bedava, yani bunu kullanmak için neden bir kullanım kılavuzunu okumuyoruz, neden bir bakmıyoruz? Bu yüzden yani bu konu üzerinde daha fazla araştırma yapmam gerektiğini düşündüm. Peki bu slayttan neler öğreneceğiz? Bu slayttan öğreneceğimiz şeyler sadece yıkılmadan ayakta kalmanın yanında anlamlı bir hayatların olması için çocuklarımıza neler yapabiliriz? Yani buradaki anlamlı hayattan kasıt hani mutlu, bağımsız, başarılı, doyurucu ilişkiler yaşayabilen bir hayatların olması. Yani hayatların her anda potansiyellerini kullanabilmeleri. Ve sadece yıkılmadan ayakta kalmak için uğraş verdiğimiz o anlar aslında bizim çocuklarımız için başarılı olmalarına yardımcı olabileceğimiz çok büyük bir fırsatlar oluyor. Peki öncelikle insan beynini biraz tanımakla başlamak istiyorum. İnsan beyni yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında, pembemsi ve jölemsi kıvamında. İnsan beynini hayvan beyninden ayıran bir özellik var. Şu da, o da insan beyni doğarken tamamlanmamış bir şekilde doğuyor. Mesela zürafalar dakikalar içerisinde ayakta kalıp da ayakta durabiliyorken veya yunuslar yüzebiliyorken insan beyni gelişimi neden bu kadar yavaş oluyor? Aslında bu bir avantaj gibi görünse de bir sınırlandırma. Yani kutupta bir gergedan olmaz ya da ekvatorda fok bulunmaz ama insan her yerde yaşayabilir. Yani insan beyni esneklik kazanmak üzerine programlanmış. Peki beyin nasıl çalışır diye gelecek olursak, beyin neurons that fire together connect together, yani wire together ilkesiyle çalışıyor. Yani birlikte ateş alan nöronlar birbiriyle bağlanır. Mesela engelli birinin gözleri görmezken kulakları çok iyi duyabilir. Bunun nedeni ise beynin o bölgesindeki, görme bölgesindeki nöronlar arasındaki bağ az iken işitme bölgesindeki bağ daha fazladır. Yani bir bölgede ne kadar fazla bağlanma varsa o kadar fazla aktiflik vardır diyebiliriz.
Burada da size bir tane, yani yeni doğan 1 aylık, 9 aylık, 2 yaşında ve yetişkin insan beyninin nöronlarını koydum. Yaşamın ilk 2 yılında aldığımız duygusal bilgilere bağlı olarak nöronlar birbiriyle çok hızlı bir şekilde bağlantı kuruyorlar. Bebeğin beyninde de saniyede yaklaşık 2 milyon yeni bağlantı kuruluyor. Bu 2 yılın sonunda ise bu sayı bir yetişkinin 2 katına çıkabiliyor. 100 trilyonu aşabiliyor. 2 yılın sonunda, yani 2 yıl bittikten sonra artık yeni bağlantılar kurulmuyor. Bu bağlantılar nöral budama gerçekleştiriyor. Yani bağlantı sayısı azalıyor fakat bağlantıların güçlülüğü artıyor. Şimdi Romanya'da yapılan bir tane araştırma var. Bu Romanya Yetimhaneleri diye geçiyor. Romanya'nın kayıp çocukları. Bu araştırmayı David Eagleman David Eagleman'ın Beyin Senin Hikayen kitabından almıştım. Şimdi bu araştırmada Romanya Devlet Başkanı 1966 yılında doğum kontrol haplarını ve kürtajları yasaklıyor. Ve çocuk sayısı 5'ten fazla olan, 5'ten az olan aileleri de özel bir vergiyle ödemekle yükümlü tutuyor. Ancak bu kadar çok çocuk sahibi olunca aileler bakamıyorlar ve bu çocuklarını yetimhaneye bırakmak zorunda kalıyorlar. 1990 yılının sonunda ise bu çocukların sayısı 170 bini aşıyor ve Bükreş Erken Müdahale Planı ile bir araştırma yapılıyor. 136 çocuk inceleniyor. Bu çocuklar incelendiklerinde 136 çocuğun IQ'larının normal beyin 100 iken bunların 60 olduğu gözleniyor. Birbirleriyle iletişim kuramadığı veya konuşma gerilikleri yaşadığı, herhangi bir dil konuşmadıkları, aralarında kendilerine bir dil uydurdukları görülüyor. Peki neden böyle oluyor? Ya insan beyni duygusal ilgi ve bilişsel uyaranlara yoksun bir ortamda büyüdüğü zaman gelişme gösteremiyor. Yani beyin sosyal bir varlık bizim. Sosyal olduğumuz zaman gelişme gösterebiliyoruz. Burada da 3 yaşındaki çocuk beynini göstermek istiyorum. Bir tane sağlıklı bir evde büyüyen çocuk ile ilgi görmeyen çocuğun arasındaki beyninin büyüklüğünü. Bunu da Profesör Doktor Perry tarafından Teksas'ta yapılan bir araştırma. Aynı zamanda profesörün bir de Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk kitabı var. O da çok etkili bir kitap ve güzel bir kitap. Yani ilgi görmediği zaman çocukların beyninin büyüklüğü büyüyemiyorlar, küçük kalıyorlar. Ama iyi bir haberimiz de var. Beyin gelişimi ömür boyu devam ediyor. Yani beyin plastisite de, yani nöronlar değişiyor ve uyarlanabiliyor. Sadece çocuklukta değil, tüm hayatımız boyunca fiziksel olarak gelişebiliyoruz. Evet, belki o zamanlar hani beyin büyüyememiş olabilir çocuğun ama ilgi görmeye başladıkça, sosyalleşmeye başladıkça, nöronları fazlalaşmaya başladıkça beynin heykeltıraşı olabiliyorlar. Bunu nasıl yapabiliyorlar? Bunu deneyimle yapabiliyorlar. Tabii bütün özellikleri düzelmiyor. Yani kritik zaman geçtiği zaman bazıları eksik kalabiliyor ama çoğunda gerçekten de bir değişim gözüktüğü ortaya çıkıyor.
Şimdi beyni inceleyecek olursak, beyni şöyle inceledim daha doğrusu. Sağ beyin ve sol beyin olarak sağ taraf, sol taraf. Sonrasında üst beyin, alt beyin. Yani biz biraz beyni kabaca inceliyoruz. Yani çok detaya girmeden kaba bir şekilde inceleyeceğiz. Bunları incelerken öncelikle entegrasyondan bahsetmek istiyorum. Entegrasyon dediğimiz kavram beynimizin her bölgesinin farklı bir işlevleri var. Ve bölgeler diğer bölgelerle işbirliği içerisinde çalışıyor. Entegrasyon ise bu bütün bölgelerin uyumlu bir halde çalışabilmesi oluyor. Yani beynimiz bazen tepkisel olabiliyor, bazen rasyonel olabiliyor, bazen mantıksal olabiliyor. Bütün bunların uyumlu hale dönüşebilmesi bizim sağlıklı bir entegrasyon geçirdiğimizi gösteriyor. Aynı vücudumuz gibi. Yani mesela kalbimiz, akciğerimiz, midelerimiz vardır. Kalbimiz çalışmadığı zaman nasıl ki bir aksama gerçekleşiyorsa, bir sorun gerçekleşiyorsa, beynimizin de bir bölgesi çalışmadığı zaman bu tip sorunlar gerçekleşebiliyor. Şimdi öncelikle sol beyin ve sağ beyinden başlamak istiyorum. Sol beynimiz bizim mantıksal kısmımız, sağ beynimiz ise duygusal kısmımız. Birisi konuşurken sözcükleri sol beynimiz ile, yüz ifadelerini ise sağ beyin ile anlayabiliyoruz. Ve hayatımızın ilk 3 yılında da sağ beyin baskın olarak geliyor. Duyguları ifade etmek için sözcüklerden ve mantıklardan yararlanma yeteneği çok az. Ama çocuklar neden diye sormaya başladıkları vakit sol beyinleri aktifleşmeye başlıyor. Daha çok aktifleşmeye başlıyor diyelim daha doğrusu. O yüzden kaldırımda yürüyen bir çocuk yerde uğur böceği gördüğünde elindeki her şeyi bırakıp dakikalarca ona bakabiliyorlar. Peki sol ve sağ beyni aynı anda kullanmazsak ne olur? Sol beyni çok fazla kullanırsak duygu çölünde yaşarız. Yani duygudan yoksun oluruz. Sağ beyni çok fazla kullanırsak ise duygu selinde yaşarız. Yani mantığımızı işin içine sokamayız. O yüzden bunların ikisini de aynı anda kullanabilmek için bazı yöntemler söylemek istiyorum. Mesela birincisi bağ kurmak ve yeniden yönlendirmek. Yani ilk hamle her zaman sağ beyni yapıyoruz. Diyelim bir tane örnek vereyim. Mesela çocuğun yatma vaktinde odaya geldi ve bağırmaya başladı. Benim için hiç güzel bir şey yapmıyorsunuz. Üstelik o oyuncağı çok istemiştim ama almadınız. Öfkeliyim, nefret ediyorum, hiçbirinizi sevmiyorum gibi bir bağırma gerçekleşiyor. Şimdi annenin burada veya ebeveynin burada yapmış olduğu bazı hatalar var. Çocuğa işte çocukla mantığı yüzünden savaşmak. Yani biz seni zaten yatmanı istiyorum veya ben senin için bir şeyler yapıyorum, neden bu şekilde bağırıyorsun gibi söylediği zaman çocuğun zaten sağ beyni aktif. Yani sağ beyin 5. vitese geçmiş aşağı doğru iniyor. Hani onun önüne bir duvar olarak geçtiği zaman size çarpacaktır. Hiçbir şekilde sizin ne dediğinizi duymayacaktır. Ama çocuğa aslında yapılması gereken şey ilk önce onunla bir bağ kurmak. Yani onun sağ beyninin aktifliğini biz de sağ beynimizle aktif hale getirmek. Çocuğu kendimize doğru çekmek ve sırtını okşamak. Yani bir fiziksel temas, yumuşak bir şekilde konuşmak ve ses tonumuzu yumuşak bir şekilde, şefkatli bir şekilde ayarlamak.
Sonra duygulara hitap eden bir konuşma yapabiliriz mesela. Hani bazen işler çok zorlaşıyor değil mi? Ama ben seni unutmam. Senin benim için her zaman önemli olduğunu biliyorum ve bunu bilmeni istiyorum gibi. Zaten çocuğun sağ beynine hitap eden bir konuşma yaptığınız zaman ikiniz de kazan kazan yöntemi oluyor. Ve sizin sağ beyninizle çocuğun sağ beyni aktif oluyor ve böylelikle bir bağ kuruyorsunuz, bir uyumlu hale geliyorsunuz. Onun dışında bir de hikaye anlattırmak var. Yani sorunu halletmek için bir sıkıntının adını koymak. Zaten <clears throat> bu mesela bir belirsizlik yaşadığımız zaman beynimiz bize ne olduğunu anlamaz o kadar fazla gücü içerisinde, yani anlamamız o kadar güçlü ki yaşadığımız bir olayı ne anlama geldiğini anlamak için sürekli çabalıyoruz, sürekli çabalıyoruz. Yani buna bir anlam verme ihtiyacı var bizim beynimizde. Araştırmalar duygulara bir ad vermenin ya da onları tanımlamanın sağ beyindeki duygusal aktivitesinin yavaşlattığını gözlemliyor. Gerçekten de ne hissettiğini bilmek ya da kaygılı olduğunu fark etmek zaten o kaygı ihtiyacında bir süreden sonra, o kaygı da bir süreden sonra görüldüğü için gidiyor. Bu yüzden hani duygulara ad vermek bizim sağ ve sol beynimizin entegrasyonu için çok önemli olabiliyor. Şimdi mesela hikaye anlattırmakta da şu var. Çocuğa acı veren bir deneyimi birkaç kez tekrar tekrar anlattırmak. Bunu anlattırırken ayrıntıları hatırlamaya çalışması, mantığını devreye sokması sol beyninin aktif olduğu an. O an hissettiği duyguları anlatması da sağ beyninin aktif olduğu an. Ve böylece hikayenin üstünü kapatmıyoruz ve hikayeyi ona anlattırarak veya kendimiz anlatarak çocuğun entegrasyonunu tekrardan sağlıyoruz. Beyni sağ ve sol olarak inceledikten sonra üst ve alt olarak da incelemek istiyorum. Üst beynimiz biraz daha doğrusu alt beynimiz daha ilkel bir beyin. Yani bizim mesela öfkemizi, korkumuzu, amigdalanın olduğu bir beyin ve nefes almamızı sağlayan bir yer. O yüzden alt beynin gelişmesi için çok fazla çaba göstermiyoruz. Zaten o doğuştan beri gelişmiş bir şekilde bize geliyor. Ama üst beyin hayal kurmaya, düşünmeye, plan yapmaya yönelik bir beyin. Buraya geliştirmek için bazı çabalar göstermemiz gerekiyor. Çocuklarımızın da üst beynini çalışırsa ne oluyor? Kendilerini anlayabiliyorlar, empati kurabiliyorlar, ahlaklı davranabiliyorlar, sağlıklı karar verebiliyorlar, davranışlarının sonuçlarını öngörebiliyor, harekete geçmeden önce düşünmeyi ve diğer insanların neler yaşadığını anlayabiliyor. Mesela genellikle böyle yaş ileri olanlar böyle 20 yaşına gelmeden önce veya mesleğini eline almadan önce evlenmeyi tercih etmiyorlar. Yani peki bunu neden yapıyorlar? Mesela bu kişiler hani üst beyin alt beyinden bilgileri var mı? Genelde bilgileri yok. Sadece tecrübelerden faydalanarak bunları söylüyorlar. Yani üst beynin gelişimi 20 yaşa kadar tam olgunlaşmadığı için, bizim prefrontal korteksimiz 20 yaşında olgunlaştığı için onlar da evet bilimden belki haberleri olmayabilir ama tecrübeden haberdarlar. O yüzden bize sağlıklı karar vermemiz için 20 yaşını beklememizi söylüyorlar.
Burada da üst beyni nasıl çalıştırabiliriz? Mesela üst beynimizi çalıştırmak için kendimizi anlamaya, empati kurmaya, ahlaklı davranmaya ve sağlıklı karar vermeye yönelik sorular sorabiliriz çocuklarımıza. Mesela diyelim ki o gün giyinmek istiyor, hangi kıyafetini sen giymek istersin veya bu tercihi neden yaptığın hakkında bir fikrin var mı? Bu duyguyla nasıl başa çıkmayı düşünüyorsun? Kendini daha iyi hissetmek için neler yapabilirsin? Veya empati kurmaya yönelik şu bebek neden ağlıyor olabilir gibi. Yani ne hissettiğini, karşı tarafın ne hissettiğini, kendisinin ne hissettiğini ve ne istediğini bilmesine yönelik sorular sorarak çocuklarımızın üst beynini çalıştırabiliriz. Şimdi burada örtük bellek ve açık bellek var. Örtük bellekte şöyle, ilk defa mesela bebeğimizin altını değiştiriyorsak veya araba kullanmayı öğreniyorsak bu bizim anılarımızın açık olduğu anlamına geliyor. Yani onu alıcıyı alıyoruz. Mesela hareketleri tek tek yapıyoruz. Şimdi çocuğumuzun eşofmanlarını çıkartıyoruz. İşte şimdi ıslak mendil çıkartıyoruz. Kirli bezi çıkartıyoruz diye böyle bir sıralama halinde bunları yaptığımız zaman açık bellek oluyor. Ama bunları bir anda düşünmeden doğaçlama bir şekilde hemen o an gerçekleştirmek ise örtük bellek oluyor. Çocuklarımızda da bazen bu örtük bellek ve açık bellek zamanları olabiliyor. Mesela çocuklar olağan dışı mantıksız davranmaya başladıkları vakit bu örtük belleklerinin örtük anılarının etkisi altında kalmış olabiliyorlar. O yüzden bunlara daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Eğer ki çocuklar örtük anılarının altında kaldıysa bunları açığa çıkartmak için bazı teknikler yapabiliriz. Mesela onlarla oyun oynayabiliriz veya onlarla bir hikaye anlattırabiliriz veya ne hissettiğine yönelik sorular sorabiliriz. Oyun da içerisinde bunları yapabiliriz. Bir de son olarak şunu da anlatmak istiyorum. Bu belleklerle alakalı veya vücudumuzla alakalı. Yani beynimizi daha iyi geliştirebilmek için çocuklarımızın bir oyun önerisi söylemek istiyorum. Vücudumu renklendir oyunu diye. Mesela bu oyunu ben anaokulunda çok fazla kullanıyorum ve çocuklara çok etkili olduğunu görüyorum. Diyorum ki 3 tane renk seçiyorum. Kırmızı, sarı ve mavi. Bu kırmızı rengi öfke ifade ediyor. Sarı üzüntü ifade ediyor ve mavi mutluluğu ifade ediyor. Bu vücudunu boyamak istediğin zaman mesela hangi duyguyu hangi vücudun neresinde hissediyorsun diye sorduğumda o rengi oralarını boyuyorlar. Ve bu çocuktan vücutları hakkında o kadar fazla bilgi sahibi oluyorum ki. Yani mesela bazen işte kolunun neden ağrıdığını veya vücudunun hangi yerinde neler hissettiğini çok güzel bir şekilde gösterebiliyorlar. Yani bu oyun önerisini de uygularsanız sizin için faydalı olabilir. O yüzden entegrasyonunu gerçekleştirirken çocukların duygu dağarcığını da genişletmek gerekiyor. Yani sadece üç renkle kalmayıp da hani mutluluk, üzüntü, korku, şaşkınlık bir sürü duygu var ve bu duyguları çocuklarla tanıştırmak gerekiyor. <clears throat> Son olarak da şunu söylemek isterim. Sizin mesela şimdi ebeveyn olmuş olabilirsiniz, siz de bir zamanlar çocuktunuz ve çocukken ihmal edilmiş, ihtiyaçları karşılanmamış, üzgün olduğunda kendine gel diye bağırılmış bir çocukluk geçirmiş olabilirsiniz.
Ama sunumun başındayken bir şey söylemiştim. İnsan beynin esnek olduğuna dair. Yani düşünme ve anlama yeteneğine sahibiz. Kendi deneyimlerimizden anlam çıkartıp da ya işte benim ebeveynim de hani benim babam da zamanında çok dövülmüş, terk edilmiş bir çocukluk yaşamış, ezilmiş bir çocukluk yaşamış diyerek ebeveynlerimize empati kurmak, belki onlara hatalarından dolayı affetmek, hani bizim bu zinciri kırmamız için önemli bir adım olabilir. Yani doğduğumuz ev aslında bizim kaderimiz değil, kederimizdir sadece. Ama bunu kaderimize dönüştürmek biraz da bizim elimizde. Yani sonuçta araştırmalar gösteriyor ki mükemmelin epey altında bir çocukluk geçirmiş olan çocukların, yani ebeveynlikte çocuklarıyla güvenli ilişki kurmada çocukluğu mutlu geçmiş kadar ebeveynler kadar başarılı oldukları gözlemleniyor. Bu yüzden hani sizi de güzel bir hikaye bırakmak için, kendi hikayeniz için, kendi hikayeniz üzerine çalışmaya davet ediyorum. Ki ne kadar kendinizi geliştirirseniz veya ne kadar kendi zincirlerinizi kırarsanız çocuklarınıza o kadar güzel bir hikaye bırakacağınızı düşünüyorum. Son olarak da bu sunumları hazırlarken kullandığım kaynaklar, Bütün Beyinli Çocuk kitabı zaten temel olarak esas aldığım. Beyin kitabı, Senin Hikayen, Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuk ve Beyindeki Hayaletler kitabını da biraz daha uzmanlara yönelik bir kitap olarak koydum. Yani bunları okuyarak hani beyin hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Umarım faydalanmışsınızdır.